Elevator gibi bir şey var dedi lan.
Burası aynı yer değil, söyle.
Burası aynı yer değilmiş. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Sağdan, sağdan, sağdan. Tamam. Dışarı bırakın diyor.
Tamam.
Nereden gidelim? Düz, düz sağ diyor. Düz ve sağ. Yavaş. Bekle, bekle, bekle. Bekle, bekle. Nereden?
Soldan dedi değil mi?
Diyor. Buradan. Sağ, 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 sağ. Sol, sol, sol. Sağ, sağ, sağ. Düz, düz diyor.
Aa.
Gel, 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 gel.
Yo yo, bu bir şey yapmıyor, bu kaçıyor.
Ha. Tamam, o bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor. O item varmış, item varmış, gel. İtem varmış.
Nerede?
Nerede item var? Bu tarafta diyoruz. Sol diyor. Sol diyor lan, gel gel.
Nereden?
Geri gel diyor, geri gel.
Tamam.
Sol dön diyor burası. Sol dön, nereden döneceğiz lan? Sola bak diyor. Buradan.
Ben seni görmüyorum.
Oğlum buhar var, hiçbir şey görmüyoruz.
Duvarın içinde mi yani?
Gel gel.
Geldim.
Gel gel Ozan gel. Ozan gel Ozan.
Geldim. Neredesin?
Tamam, item buldum. Ha.
Nerede? Tamam.
Tamam, item buldum. Arkamızdaymış.
Evet gördüm onu ya.
Bir şey var mı taraflarda? Yokmuş.
Oraya gitmeyin.
Bir şey yokmuş, bir şey. Etrafta hiçbir şey yokmuş. Kapatıyorum hala telsizi.
Bir saniye.
O zaman solunda item varmış.
Burada mı?
İleride mi burada mı? Sol sol tamam sol.
Buldum.
Sağ sağ.
Aa, bunu şey yapamıyorum.
Geri gel geri gel. Geri gel geri gel geri gel. Burada iki tane.
Burada var, burada var, burada var, burada var.
Aldın mı?
Bu ne oğlum? Bu da elimi kaplıyor, bu da elimi kaplıyor benim. Şunu aldım. Şunu aldım. Şunu da aldım. Ee, hangisini bırakacağız?
Birisi geliyor lan, birisi geliyormuş, birisi geliyormuş.
Tamam kaç. Al bir şey.
Lan şey nerede? Arkamızdaymış, arkamızda. Kaç. Ne, ne tarafa gidelim, ne tarafa? Bu ta-
Walkie talkie açık bırak. Onu al eline gidek.
Oğlum alamam ki bunu elime.
Lan walkie talkie açık bırak. Başka bir ele geç. Heh.
Tamam.
Şu an İsa'yı duyacaksın.
Tamam.
Bir saniye.
Arkamızdaymış, arkamızda. Lan arkamızda gel.
Aa!
Uzak koş, uzak koş, uzak koş.
Ona fazla bakma.
Lan boş burası, boş burası.
Beni alacak. Alo.
Alo.
Yasin'i aldı, nereye gitmem lazım?
Kanka imkanı yok, yakalayamazsın.
Hayır, geri kaçmam lazım.
Ha tamamdır. E, oradan değil. Dümdüz devam et. Sağa dön.
Buradan mı?
Arkan. Devam ki. Sağ.
Sağ.
Aynen dümdüz.
Nereye gideceğim?
Hiçbirisi yok, merak etme. Şu an etrafında hiçbir şey yok.
Nereye gideceğim?
Dümdüz devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Dur. Oha çok şey var. Sağ sağa dön. Dümdüz. Or birisi geliyor. Arkandan birisi geliyor, hızlı ol. Arkanda birisi var.
İsa bu hiçbir yere çıkmıyor.
Geçmiş olsun.
Aynı adam geldi. Kaçtı.
O adama bakarsan seni almaz. Arkan dönük alır.
O.
Tamam, o adam sağa gitti. Oradan tek çıkışı orası bu arada. O adamın gittiği yerden.
Neresi yani? Şura mı?
Sağ, aynen öyle.
Yukarı mı düz mü?
Aynen. Orada işte. Tam orada.
Adamı gördüm.
Tamam. Arkandan Ha.
Örümcek de çıktı.
Tamam, biraz safe'sin şu anda. Tamamdır.
Tek sorun gideceğim.
Geliyor geliyor geliyor, gitme gitme.
İsa ne yapacağım?
Gidiyor, bekle.
Burası çok tehlikeli ya.
Odada duruyor, bekle, gitme.
Elimde bir easter egg, bir de bir şey eşyası daha var. Oğlum Yasin ölünce korkuyorum ben ya.
Bu dışarıda dev var bu arada.
Ve sen seninle olan tek iletişim bu araç, bunda şarjı bitiyor.
Merak etme, biraz şarj var. Orada duruyor bu arada.
Asla gitmeyecek. Ne yapacağım?
Adam geliyor. Gidiyor. Adam gidiyor. Tamam. Adam da kapıda bekliyor.
Ne yapacağım?
Kanka valla örümcek bekliyor orada. Orada adam bekliyor.
Adamı gördüm. <laughs> İsa kurtar beni.
Kanka kurtaramayacağım galiba seni. Örümcek orada pusu kurdu.
Flashbang vardı, onu atsaydık keşke, yanıma alsaydım ya. Of.
Kanka bizim arabanın yanına evler geldi. Devam et. Seni görmedi, seni görmedi.
Nereye gideceğim?
Dümdüz devam et. Arkadan geliyor.
Otopilot.
Aşağıda. Dümdüz devam et.
Bur- buranın bir sonu yok. Buranın sonu yok.
Aha. Kanka oradan sıkıştın demek ki. Kanka etrafı sarılı. Koş. Devam et, devam et.
Sağ taraftan gelmiştik.
Sağda.
Adamın sesini duyuyorum. Bu push da geliyor.
Sana doğru geliyor.
İsa oraya geri dönmeliyim ama sağ taraftan gitmeliyim.
Hmm. Örümcek yok orada. Aa, pusu kuruyor.
Geçtim.
Tamamdır. Ee, adam var sağında. Arkanda. Aynen bekliyor bak orada köşede.
Nereye gideceğim?
Nereye gidemiyorum, geri gel. Tamam. Kanka autopilot gidiyor.
Ben öleceğim yani burada.
Maalesef.
Ee.
Hoşça kal.
Ah be.
Ya oğlum yine aldı beni götürdü ya.
Sağ önce dur. Şimdi önümde tam bir iş, eşya var. Aynen öyle. Tamamdır. O yoldan devam et. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Sol. Aynen öyle, dümdüz. Aynen dümdüz, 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 sağ. Hayır, hayır, geri gel, geri gel. Orada iki tane eşya var. Sağ, sol.
Nerede? Ha şu.
Aynen, bir de arkanda var.
Şurada. İ- Yasin al.
Yok mu orada bir şey?
Ne oluyor?
Var var. Oğlum şunu alsana, arkanda bak.
Tamamdır, onları şimdi bir kapıya bırakıp gelin.
Dur onu dışarı droplayak ya.
Tamam gel.
Mis gibi üç item, hadi bakalım.
Evet. Ya geçen elin parasını çıkartacağız.
Hayır, hayır, hayır.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Korkak bu eleman.
Tamam, sağdan devam et o zaman.
Yasin nerede?
Kamışın nerede?
Yasin nerede?
Pardon, Yasin yok.
Ha tamam, Yasin geldi. Oğlum geçen el Yasin öldü. Yasin'in parası var.
Sağdan devam et.
Ee, bir kere daha öldü. Onun da parası var. Walkie talkie'miz gitti. Flashlight'larımız gitti. Onların da parası var. Birçok şeyin parasını ödeyemeyeceğiz. Nereden gidelim?
Sağdan dedim ya oğlum, devam et dümdüz.
Yasin, ka- Yasin kapıyı aç.
Oğlum biz flashlight almayacaktık, yanlış yaptık ya.
Orada bir tane item var onun için. Aynen o odada, solda. Bak kör müsün sen?
Ya nasıl hiçbir şey yok?
Hiçbir şey yok.
Sağ tıkla, sağ tıkla görürsün itemi arkanda.
Ha.
Tamamdır.
Kek çırpıcı bulduk.
Onu da kapıya bırakın. Adam yok, merak etme, korkak yok.
Ananı...
Lan da.
Yer aşağı mı iniyorsunuz?
<laughs> Ne yaptın oğlum? Ozan.
Oğlum ne bileyim, patladık bir anda.
Ses deneme bir iki. Ses.
Oğlum sen mal mısın?
Ozan.
<laughs> İsa bize ulaşamıyor. <laughs> İsa bize ulaşamıyor.
Lan.
Oğlum sen bomba mı patlattın, ne yaptın?
<laughs> Oğlum ma- mayın varmış.
Ya seni
Oğlum mayına mı çarptınız lan? Oğlum mayına mı bastınız lan?
<laughs> Bassak öldük oğlum salak.
Ne oldu? Nasıl ikiniz de öldünüz lan?
Lan git eşyaları al salak ya oğlum. Mayın falan yok zaten artık.
Neyse.
<laughs> ayrılacak mı?
Ben yazıyorum.
Allah Allah. Abi mayına mı bastınız? Ne oldu?
Ya.
<laughs> Oğlum çok iyiydi ya. Team'de olmasa daha eğlenceli olacak aslında söyleyemesek.
İlk başta yapacağım şey şu eşyaları.
Alıp e satmak. Sonra içeriden walkie talkie'leri almak.
Sonra ben walkie-talkie'leri alırım.
Tamam.
Walkie talkie.
Oğlum hadi ben öldüm, sen niye ölüyorsun ama?
Oğlum ben de patladım. Nasıl ben de ölmüyorum?
Hay anası.
Diğer el gidebileceğimiz en az şeyle gidebilelim yani. Sadece flashlight alalım gidelim. <coughs> Oo.
Gidebileceğimiz en şey yer burası bu arada.
Hadi bakalım.
Düzgün yer.
Eyüzü besmele bir avuç kestane demişler.
Ne diyorsun?
Eyüzü besmele bir avuç kestane. Tamamdır.
O ne lan? Arkasındakini gördün mü?
Tırırt diye bir şey geldi.
Şey vardı.
Oğlum bu flashlight'ı hiç kullanmamışsınız. Bu ne? İnsan bir kullanır bir der bu ne ya?
Zaten o yüzden öldük. Talkie açık, tamam.
Tamamdır. Ee, hiçbir item yok etrafınızda. Orada item yok.
Tam yokmuş, tam yokmuş.
Hiçbir yaratık yok, merak etme.
Dikkat et, bu da patlamıyor.
Bir şey yok, bir şey yok.
Yaratık yok hala.
Oğlum çok gerici ya.
Hmm. Lan bu aynı yer.
Kapı açma sesi bile geriyor insanı.
İtem göremiyorum orada.
Fire Exit'i bulduk.
Tamam bu güzel.
Güzel.
Oğlum Fire Exit'i bulduk da item bulacak bir oda yok.
Tek bir yön kaldı, hadi bakalım.
Heh. Bur İsa burası bayağı büyük. Burada bir şey vardır.
Ee, o zaman orada bir şey var. Dikkat gitme oraya.
Gitme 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 gitme.
Oraya da girme. Tamamdır. Orada da item var orada. Orada değil. Şey, bir, bir sonraki odanızda. Aynen. Soldan.
Sanki duyuyorum lan ben de.
Bir de sağdan. İki tane kapı var. Seç bir tane. Orada bir tane item var.
Tamam. Burada bir item var.
Buldun mu?
İsa bu şey. İsa çektiğimizde kaybolan şey bu.
Alak mı?
Ha. Çektiğinizde kayıp. Tamam mı? Ona, ona en son geliriz o zaman.
Alak mı bunu?
Diğer item ne? Bunu alsak yetiyor mu bize?
Yok, başka item yok orada. Ve yetmez. doksan liramız var. Ee, yüz elli lira yapmamız lazım. Orada, oraya girme.
İsa, İsa terminale M on dokuz yaz, aç yaz yanına da.
M dokuz lan, M on dokuz değil.
M dokuz, M dokuz. M on dokuz değil. Slime. İsa slime spamlandı.
Evet, gördüm slime'ı. E, M dokuz yazdım, open yazdım.
Lan geliyor.
Open M dokuz yaz o zaman.
E, slime size doğru yavaş yavaş geliyor. Arkasında iki tane böcek var. Oraya girdiğiniz zaman ölüyorsunuz.
Arkasını.
Al kaç.
Yasin. Kaç.
Al kaç, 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 kaç. Slime geliyor. Dümdüz devam et, dümdüz devam et. Çık. Tamam, gemiye geri gel.
Oğlum o şeyi de aldık ya.
Ne?
Mesela bunu mu aldın? Ha tamam.
Al bunu. İsa Open M dokuz.
Oğlum şurada merdiven falan var lan.
Gel gel. O bir yere gitmiyor. İsa M dokuz Open yazdığında kapının açılması gerekiyordu. Sen oradan kontrol ediyorsun onu.
Aa, öyle mi kapılar?
Evet.
Lan, lan git.
Anlaşıldı. O kapının arkasında hiçbir şey yoktu bu arada.
Direkt atlayabiliyormuşsun.
Tamam öyle diyorsan sorun yok. Biz geldik.
Hadi bakalım kaç lira bu?
Kaç lira görünüyor zaten. Yere bırakınca.
otuz yedi, yüz otuz yedimiz var. yüz beş T L lazım.
yüz seksen beş.
E, yetmiyor.
seksen.
Value nine. Oğlum value gözükmüyor ki bunda.
seksen oğlum.
Bende soru işareti var.
Yetmiyor. seksen. seksen de yetmiyor işte. Şu
Ne yapacağız?
Timuçin gelemiyormuş.
anda iki yüz elli mi, iki yüz onumuz var. Bir otuz kırk daha lazım da yani oraya
Ha şey, eşya satamaz mıyız?
satabiliriz belki.
Dur şunları şarj edeyim, mecbur geri gideceğiz. Birileri ölecek ama.
Tamam ben ölürüm.
Kanka b- bence öldürmeyelim. Eşya satalım. Ne dersin? Her şey.
Neyi satacağız?
Ee, satacak hiçbir şey de yok değil mi?
Bak yere attım bunu.
Walkie talkie'leri satarız.
Bunun değeri yazmıyor. Sıfır sayıyorlar bunu.
Yo seksen. He yok bu değilmiş.
Aynen.
Al abi al, geri gidiyoruz.
Şey, fi- Fire Exit bulun. Fire Exit.
Fire Exit bulduk zaten.
Bulmuştuk ya, sağ kapıda mıydı ne?
Ben o şey kısmını atarım ya bu. Hani Yasin'i kaptılar da ben kaçmaya çalıştım falan. Orayı iyiydi.
Evet evet oraya atabilirsin.
Fire Exit bu. Ha sen gelmedin, senin gelmediğini unuttum ben.
Evet.
Fire Exit'ten giriş yap. Fire Exit'ten giriş yapıyoruz.
Tamamdır. Etrafa bakıyorum. Hiçbir kimse yok. Devam ki. Bomboş.
Evet bugün sandalye Ozan'la çöp topluyoruz.
Işığım, ışığımız yok, unutma.
Ee, slime geliyor size doğru. Size doğru slime geliyor. Size doğru slime geliyor.
İ- Görüyoruz.
O ne lan?
Slime. Yasin sen geride kal. Kaçarsın, ben takılacağım.
Nasıl lan geride kalan?
Orada dur yani, sen kaçmaya hazır ol.
He. E bu slime bana değer mi?
Tamam, Fire Exit'i bir daha buldum. O slime sana değerse ölürsün.
Geliyor oğlum ya. Sen nasıl geleceksin?
O slime'ın etrafını geçmeniz lazım.
Kapıyı kapattım. Slime kapıdan geçer mi?
Oğlum geçiyor lan geçiyor.
Kapattığın kapıdan geçer slime bu.
Tamam tamam, buradayım ben de.
Ama gümüşün oradan geliyor. Tamam, şimdi kaçabilirsiniz. Şimdi kaçabilirsiniz.
Çık çık.
Hayır hayır, devam et, devam et, devam et.
İsa öldük yani, bitti, yapacak bir şey yok.
Main exit'e gitsene. Main entrance'a gitsene.
Main entrance'a gidelim. İsa terminali aç. Scan yaz. Sadece scan yaz. Kaç tane eşya olduğunu söylemesi lazım bize.
on bir tane eşya yedi yüz elli sekiz T L.
Yasin on bir eşya varmış.
Tamam ayrılalım o zaman ya.
Yo yo ayrılma.
Slime orada, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Orada slime var, orada slime var oğlum. Slime orada takılıyor işte.
Orada slime var. Gel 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 gel.
Oraya da gitme, oraya gittiniz.
Buraya gitmişiz.
Sadece soldan gitmediniz. Sağdan. Sağdan. Soldan. Orada bir tane pezevenk var. Bir item almış.
Hayda.
İsa bu uçuyor, bizi yiyecek.
Kaç lan kaç.
Bir tane item attı. Önünde bir tane item var. Onu alsaydın ya. Elindekini değil lan. Lan elindekini de ben aldım. Orada bir tane daha item var.
Korktum lan.
Yeri kim mi lan o? Neyse.
Yasin gel.
Orada hiçbir şey yok.
Oğlum bir, bir şey. Ne oluyor?
İsa bu yetmiyor. on iki bu. Alsan onu Yasin.
Tamam aldım ben bunu.
Geçmiş olsun o zaman. Biraz daha bulmanız lazım.
Bir item daha var mı orada? Onu da alayım.
Or- orada bir tane daha item var. Galiba ki görmediniz. Ee, slime geliyor.
Slime orada. Slime orada.
Aynen. Yani orada bir tane daha item var. Yerde olan. Geçti. Bir tane daha.
Bu saldırıyor.
Gideyim ben o tarafa.
Gitme.
Geçmiş olsun. Kaç lira demiştin onu?
on iki.
on iki. Saldırdı.
Yasin arkanda.
Gördüm gördüm gördüm.
Ne yapıyor oğlum? Öldürüyor taklidi mi yapıyor?
Slime kapının arkasında.
Yasin buradan gel.
Yasin öldü.
Yasin öldü mü?
Evet.
Ne yapacağım?
Ee, içeri gir bir bakayım. Sonrasında geri çık. Tamam gitmiş gitmiş gitmiş. Yasin'in cesedini al. Yasin cesedini al. Nereye gidiyorsun oğlum? Oradan değil. Diğer taraf.
Buradan slime geliyor. Sola gidiyorum.
Evet. Merak etme, slime gelmiyor. Ee, Yasin cesedi her şeyini al.
Yasin'in cesedi on beş ediyor mu?
Yasin cesedi beş ediyor.
Solda gideyim mi daha?
Kanka şöyle söyleyeyim, o e, şey orada yok. Artık o kırmızı şey. Slime da kapının arkasında. Bence hemen gidip alabilirsin.
Ne alayım?
Ne alıyorsan al. Orada iki tane item var.
Soldan mı gitmem lazım?
Aynen soldan. Tamam devam et devam et devam et devam et. Sol. Sağ. Sağ. Sol. Dümdüz üç tane item var. İki tane item var yerde, görmedin mi? Allah Allah, neyse tamam tamam hayır, hayır, geri gel geri gel geri gel. Sağ. Sağ. Kanka burada köpek var.
İsa başardık.
Burada köpek var, köpek.
Tamam, benim bunu alıp getirmem lazım şimdi.
Burada köpek var.
İsa buradayım. Alo.
Geçmiş olsun.
Alo.
<laughs> Tam da binerken gitti ama.
Oğlum koysam kazanmıştık.
Ah, siktir.
Alo. Ya İsa.
Alo.
Motor bulmuştum motor.
Ne oldu?
doksandı.
Oy.
Deadline now.
Beyler bitti.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process.
Oh yeah.